Herkese merhabalar. Şimdi daha önce bir videoda anlatmıştım. Plastik cerrahi L bir derya, inanılmaz geniş bir branş. Birçok alanla uğraşıyoruz. Bunlardan biri de el. El cerrahisi. El derken el, ön kol, hatta üst kol. Şimdi bu el cerrahisi hakkında da bilgi veren videolar yayınlayacağım. Çünkü kimse bahsetmiyor. <laughs> Halbuki plastik cerrahinin en zevkli, en zengin alanlarından birisidir el cerrahisi. Şimdi el cerrahisinde ilk aşamada anlatacağım şeyler şunlar. Mikro cerrahiden bahsedeceğim. Bilek kesitleri falan nasıl onarıyoruz? Damar sinir dikişi, tendon onarımı nasıl yapılıyor? Bir de sinir sıkışma sendromlarını anlatacağım. Elinizde eğer böyle bir zayıflık varsa, bazı bölgelerde ağrı varsa, bazı yerlere dokunmakla havaya sıçrıyorsanız sizde sinir sıkışması olabilir. Şimdi bunları bir cerraha anlatır gibi değil, halka anlatır gibi anlatacağım. Çünkü bu videolar cerrahlar için değil. Onlar kitaptan okusunlar. 1001 ayrıntısı var zaten. Ama burada size sinir sıkışma sendromlarını da kolunuzda ağrı varsa, güçsüzlük varsa nereden kaynaklanabileceğini yaklaşık tahmin edebileceğiniz bir bilgi vereceğim. Bu videoda tek tek sinir sıkışma sendromlarını anlatmayacağım. Genel olarak ne yapıyoruz? Birincisi teşhis. Teşhis ve ayırıcı tanı. Ne demek bu? Bu rahatsızlığınız gerçekten bir sinir sıkışmasından kaynaklanıyor mu? Ve hangi sinir sıkışıyor? Ve hangi seviyede sıkışıyor? Çünkü sinirler boylu boyunca uzun yol kat ediyorlar. Omuzdan, koltuk altından çıkıyor. Bilekten ele kadar bir sürü yol kat ediyor. Birçok yerde sıkışabiliyor. Bunların özellikle sıkıştıkları bazı noktalar var. Bunları ayrı ayrı anlatacağım size. Burada önemli olan hastanın ağrısını iyi tarif etmesi. Bazı testler var. Sinir sıkışma sendromlarında bakılan. Bu testlerin doktor tarafından yapılması, EMG çekilmesi, EMG yani elektromiyogram, sinirlerdeki iletimi ve sinirdeki iletimin belli noktalarda yavaşlayıp yavaşlamadığını gösterir. Sinirin durumunu anlatır bize. O yüzden EMG çok değerlidir. Mutlaka yapılması lazım rahatsızlıklarda. Onun dışında hastaya bazı önerilerde bulunuruz. Mesela klavyeyi çok kullanmakla ilgili bir işi var mı? Ya da kolunu sürekli aynı şekilde kullandığı bir işi var mı? Böyle repetitif hareket. Düzenli şekilde aynı şekilde hareket ediyorsa belli noktalarda sinirlerde sıkışma olabilir. Hastanın yaşam tarzı, işi, elini kolunu kullanma şekli, bunlar önemli. Bunları sorar öğreniriz. Hastanın fizik tedavide, fizik muayenede testlerini yaparız. Bunlar bizi bir yere yönlendirir. Şu sinirde, şu seviyede bir sıkışma olabilir diye bir fikir gelir bize. Bunun daha ötesi eksplorasyon. Eksplorasyon ne? Keşif. Neyin keşfi? Ameliyatla şüphelendiğiniz yeri açar bakarsınız. Gerçekten düşündüğünüz gibi orada sıkışma var mı? Hatta sıkışmanın düşündüğünüz yerde olduğunu görürseniz tedavisini de yaparsınız. Yani keşif ve tedavide son aşamadır. Daha sonra fizik tedavi geliyor. Hatta fizik tedaviden önce atel. Hastanın sinirini rahatlatacak şekilde bir atel verirsiniz. Bazen bu ateli ameliyattan önce verirsiniz. Atel takılır. Sinir rahatlayıp da hastanın bulguları geriliyorsa o zaman düşündüğünüz tanının lehinedir. Atel düşündüğünüz siniri rahatlatmıştır. Bulgular gerilemiştir. O zaman sorun gerçekten o sinirdedir. Şimdi ameliyatı yaptınız diyelim. Siniri rahatlattınız. Siniri sıkıştıran yeri de açtınız, rahatlattınız. Atel taktınız. Hastanın siniri iyice rahatladı. Gerekiyorsa ondan sonra da fizik tedaviye gider hasta. Şimdi ameliyattan önce yapılan bazı ön tedaviler var. Mesela steroid enjeksiyonu falan. Bunları ben pek uygulamıyorum açık söyleyeyim. Direkt siniri rahatlatmak daha bence faydalı. Steroid enjeksiyonuyla çok bence vakit kaybediliyor. Bir de şu var. Bu tarz sinir sıkışmalarında ne kadar çabuk müdahale ederseniz o kadar sinir hasarsız kurtulur.
Şimdi sinirin sıkışması sinirde kalıcı problemlere de yol açabiliyor. Sinirin yapısını gelecek videolarda anlatacağım. Çok ince kan damarlarıyla beslenir bir sinir. Sinirin içindeki fasiküller, lifler ayrı ayrı bölmelere ayrılmıştır. Her birinin içerisinde ayrı bir mikro kan dolaşımı vardır. Eğer buralar hasar gördüyse, o fasiküllerin arasında bağ doku oluşmuşsa siz ameliyat yapıp siniri rahatlatsanız bile düzelmez. Ağrı geçmez. Bu yüzden ne kadar erken müdahale edilip sinir ne kadar çabucak rahatlatılırsa o kadar faydalı olur ameliyat. Geç kalmış vakalarda sinirde harabiyet kalacağı için ağrı devam eder. Ben bunu beyin cerrahisinde rotasyonda görmüştüm. Ya beyin cerrahisinde rotasyondayız. Sabah hastaları geziyoruz. Bir adama geldik. Disk hernisi. Ameliyat olmuş. Adamda hiçbir şey kalmamış. Wow diyor adam, süperim diyor. Hiç diyor ağrı mağrı kalmadı diyor. Sırt ağrısı bir şey, boyun ağrısı. Tamamen geçti hocam diyor. Yani yan odaya girdik. Başka bir hasta. O da olmuş aynı ameliyatı. Aynı disk hernisi. Adam hala böyle kötürüm. Adım atamıyor. Sırt ağrısı, boyun ağrısı felaket. Ya asistan abiye sordum. Abi dedim bu nedir ya? Birisi dedim tam böyle kür olmuş. Hiç ağrısı yok. Diğeri dedim ameliyat olmamış gibi aynı belirtiler devam ediyor. Arkadaş asistan dedi ki bana, ya dedi bak dedi, bu adam erken ameliyat olmuş. Belirtiler ilerlemeden. Yani sinirler harap olmadan ameliyat olmuş. Sinirin üzerindeki diskin baskısını almışız. Adam atlıyor zıplıyor yani. Hiç ağrısı yok. Ama diğer hasta o çok geç gelmiş bir hasta dedi. Siniri sıkıştıran disk sinirde artık harabiyet yapmış. Sen onun üzerindeki baskıyı alsan bile ağrı geçmeyebiliyor. Ya ameliyatı yapmak gerekiyor. Çünkü harabiyet daha ilerlemesin diye. Ama sinirin üzerindeki o baskıyı kaldırdıktan sonra sinir zaten harap olduğu için belki durum ilerlemiyor ama düzelmiyor da. Adamın ağrısı devam ediyor. Eldeki, koldaki sinir sıkışma sendromları da böyledir. Ne kadar erken tedavi olursanız o kadar hasarsız atlatırsınız, ağrı gider. Eldeki zayıflayan kaslar varsa güçlenir. Fizik tedavide görürseniz harika olur. Ama geç dönemde gelirseniz, sinirler artık harabiyete uğramışsa Ameliyatla durum daha düzelmez ama daha kötüye gitmesi engellenmiş olur. Bu yüzden erken teşhis, erken doktora gitmek çok önemli. Elinizde kolunuzda özellikle belli bir çalışma tarzına bağlı belli sinirlerde sıkışma varsa bu konuda uyanık olun. Nasıl uyanık olacaksınız? Benim videolarımı izleyin. Elinizdeki ağrının, kaslarda zayıflamanın filan belirtileri benim bahsettiğim sinirlerdeki sıkışmaya uyuyor mu? Uyuyorsa en yakınınızdaki plastik cerraha gidin. <clears throat> Ne anlatacağım ben size burada? Bundan sonraki videolarda ön kol ve eldeki sinirlerin sıkışmasını anlatacağım. Mesela medyan sinir. Medyan sinirle ilgili 3 tane ana sıkışma sendromu var. Pronator teres, anterior interosseous sendrom, bir de karpal tünel. Bu üç sendromu ayrı ayrı anlatacağım. Bunların hepsi elin, ön kolun medyan sinirini ilgilendiren sıkışma sendromları. Bir de ulnar sinir var. Ulnar sinir iki yerde sıkışıyor. Dirsekte kübital tünelde, bir de şurada Guyon tünelinde. Bu iki noktada sıkışır. Bunların ikisinin belirtileri de ayrıdır, tedavileri de ayrıdır. Bunları da ayrı ayrı anlatacağım. Bir de radyal sinir var. Kola giden üçüncü sinir. Radyal siniri ilgilendiren sıkışma sendromları da bir Wartenberg sendromu var, bir de radyal tünel sendromu var. Bu ikisini de ayrı ayrı anlatacağım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü sinir sıkışmalarıyla ilgili genel bilgi vermek istedim. Ne yapıyoruz? Fizik muayene, belirtileri dinliyoruz. Hastanın neler yaşadığını, işini ve yaşam tarzını dinliyoruz. Acaba kolu sürekli aynı şekilde kullandığı bir işi mi var? Klavye kullanan birisi mi? Vesaire. EMG çektiriyoruz. En sonunda da keşif ve tedavi. Ondan sonra da splint, atel ve fizik tedavi gerekirse. Diğer videolara beklerim. Bence güzel bir derleme toparlama olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.